Türk müteahhitler bu yıl yurt dışında 20 milyar 300 milyon dolarlık proje aldı. Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanı Erdal Eren, 2022 için hedeflerinin 40 milyar dolar, istihdam hedefinin ise 100 bin işçi olduğunu söyledi.
Türk müteahhitler dünyanın dört bir yanında çok sayıda projeye imza atıyor. Müteahhitlik firmaları salgına rağmen Ekim ayı sonu itibariyle 20,3 milyar dolar hacminde proje almayı başardı.
Yıl sonuna kadar da birkaç meslektaşımızın şu ara görüşmelerini tamamlamaya çalıştığı projeler var. Sonuçlandırabilirsek 22-23 milyar dolarları bu yılla kapatacağımızı, gelecek seneki hedefimizi bunun iki misline çıkartmayı ümit ediyorum.
Pandemi öncesi inşaat sektöründe yurt dışında istihdam edilen Türk işçi sayısı yaklaşık 100 bindi. Pandemi nedeniyle bu sayı 35 bine geriledi. Yeni yılda hedef yeniden 100 bin Türk işçisine yurt dışında istihdam sağlamak.
Türk insanına hem yurt dışında başkalarının parasıyla, başkalarının bütçesiyle istihdam yaratmak, hem yurt dışına Türk inşaat malzemeleri kanalıyla ihracat miktarımızı artırmak.
Türkiye Müteahhitler Birliği yurt dışına gidecek Türk işçilerinin maaşlarından yapılan vergi kesintisi konusunda düzenleme talep ediyor.